Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kalk devam ediyoruz.
Evet. Çok güzel oluyor anneciğim.
Evet. Bu Kazım dedemin arabası. Büyük arabası.
Hmm. Oo.
Ön tarafı boşalt mı?
Telefon mu
O ön tarafı boş ver, onları oraya.
Hmm. Evet.
O daha da büyük gitti.
Oo, bu uçtu. Uçurumdan uçtu.
Evet. Bak.
İtfaiye arabası.
Onun tüm kırdı.
Oo.
Nasıl gitti?
Güzel gitti anneciğim. Hay, kedi miydi o?
Evet. Bu tutulan.
Yılana bakalım nasıl gidecek. Vay, yılan da kayabiliyormuş.
Öyle mi kayıyor?
Hı hı.
Kedi gibi mi? Dur, dur, dur araba.
Evet.
Hemen kaymayayım. 1, 2, 3.
Evet.
Şuraya düştü ya.
<laughs>
Bu daha da büyük.
Evet, o çok büyük. Vay. Bu düşünce bayağı bir ses çıkardı.
Şimdi Şimşek McQueen.
Evet.
Şimşek McQueen'i seviyor musun?
Seviyorum tabii çünkü oğlum seviyor. Oy.
Şimşek McQueen'ler böyle gider. Şimdi arkasında.
Hmm, tamam.
Kışkırma.
Neden?
Bilmem.
Tamam.
O araba çünkü.
Evet. Vay, bu da güzeldi.
Ateşe gitti.
Hı hı.
Ateş gitti.
Oo.
O spor araba. Bu spor araba.
Evet.
Bunun baskısı vardı.
Güzel.
Şimdi bu Süperman arabası.
Evet.
Ben kaydırdım onu tek başıma. Bu da kepçe.
Evet. O iş makinesi.
Arkada. Evet.
Vay, iş makinesi de kayabiliyormuş.
Üstüne ne olmuş anne?
Bilmiyorum anneciğim, sen bir şeyler yapmışsın.
Ben yapmadım ki, kendi olmuş. Kırmış.
Vay, bu da güzel gidiyor.
Şimdi süper araba. Bu üç tekerlekli araba.
Hmm, evet. O küçük itfaiye arabası.
Büyük büyük.
En küçük itfaiye arabası.
Bu da onun babası.
Evet.
İkisini de kaydılar mı?
Vay.
Hepsi aynı gitti.
Motosiklet.
Gidemedi ama.
Evet, gidemedi o.
Bu en düzü.
Evet. Ay. <laughs>
Nasıl gitti?
Güzeldi.
Bu ateşli araba.
Hı. Evet. Oo, bu da güzeldi.
Atladı gitti ya.
Evet.
Böyle gitti.
Deneyelim bakalım nasıl gidiyor.
Bakalım.
Geri geri gidecek. Ay. <laughs> Ay, bu da düştü.
Düştü gitti. Bunun arkası yok.
Evet.
Bunun arkası yok.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim.
Kırdım ben.
Tamam. Oo, bu da güzel kaydı.
Çöp arabası. Bunlar çöp arabası değil bunlar. İtfaiye arabası.
İtfaiye arabası anneciğim.
1, 2, 3.
2, 3. Vay, döndü.
Döne döne gitti.
Evet.
Arabalarımız burada gidiyor. Bunları yine dizeceğim ben.
Tamam.
Kapatma bir daha, tamam mı?
Tamam.
O adam kaymadı ki.
Çünkü ağzı oranın dolduğu için ona yol vermediler.
Hı. Evet. Bu ıslı araba.
Yarış arabası.
Ona ha?
Yarış arabası.
Evet. Ah.
Vay.
Çevirelim. Ha. Asılam. İki telefonu.
Güzeldi. Vay, şimdi sıra helikopterde.
Helikopter değil ki uçak.
Uçak. O da güzeldi.
Şimdi yine çizelim ama şimdi yine çizelim.
Tamam o zaman biraz bekleyeceksin.
Hayır. Olmuştu. Koyanla olmuştu. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar bu dedi mi? Oğlumun.
Oğlumun elleri simsiyah olmuştu. Çünkü eline kolonya sürdü. Sonra deri koltukları elledi.
Sonra
Sonra elleri siyah oldu oğlumun. Sonra korktu, ağladı.
ne ağladım?
<laughs> Evet.
Öyle aldım. Hepsini sürmek çok zor. Hepsini atmak Çok. Bunu arkaya. Şimdi çöp arabasını arkaya. Bunu da arkaya. Bunu da bunu arkaya. Hepsini arkaya. Bunu, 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 o öne, bu itfaiyeyi öne, bunu öne, bunlar kedi.
Hmm.
Bunlar çok güçlü bunlar. Bunlar çok güçlü.
Evet.
Arkadaşlar değil, geçinliler çok güçlü. Neden öyle?
Evet arkadaşlar. Kedi ile yılan çok güçlü kayıyorlar.
Helikopter de çok güçlü de.
Helikopteri de çok güçlü benim oğlumun.
Bu da Kazım dedemin oyuncağı. Neden öyle?
O da Kazım dedesinin oyuncağı. Sen söylüyorsun zaten anneciğim. Benim söylememe gerek yok.
Bunu da buraya. Kedinin yanına.
Hı hı.
Babam ne gitti? Bu da koca itfaiye arabası.
Ambulans.
Ambulans. Bu da koca ambulans. Hop.
Senin çok mu hoşuna gitti anneciğim bu oyun?
Evet.
Hmm.
Evet anne. Bunları her gün oynayalım.
Tamam.
Sonra oynamak yasak demektir, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Polisler böyle oyunu sevdiler.
Evet.
Mi?
Hadi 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 devam et. Hadi devam et. Bak yerde arabalar seni bekliyorlar. Noyan abim gelse de bizi alsa da oraya dizse diyorlar.
Ben de onları daha tutuyorum.
Evet, onlar da seni bekliyorlar. Noyan abim gelsin, bizi alsın, dizsin oraya diyorlar.
Sonra kaydırdım onları ellerimle.
Evet.
Onlar da uslu uslu gitti.
Kayacaklar.
Kayacaklar.
Evet.
Bunlar ayak.
Evet, evet. Hadi hadi. Hadi arabaların bekliyor seni.
Ayaklarımızı
Hadi.
ya tutuyorum ya. Arabalar. Aa, tabii ıslanmayın.
Ya. Yalan söyleme diyor şimdiki.
Evet annem. Evet, başlayabilirsin.
Önce büyüklerden başlayalım.
Bir. Evet. Bir. Evet, çok güzeldi.
Bu
İki. Üç. Vay, düştü.
sen kaldırmamı
Dört. Beş.
koca itfaiye arabası.
Ambulans. Altı.
Ona yol vermeyecek ha. Büyüklere.
Yedi. Oo, çok güzel. Evet.
Aya, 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 aya. Büyükleri, çocukları başlayalım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hepsiyle başlayalım.
Evet.
Bunlar 2 ile 3. 3 parmak gelir ha.
Vay, iki iki.
2 2'ye. Bu da 10.
Çok yavaş konuş.
Gelsin şunlar. Videonun sonunda beğen, abone olmayı unutmayın demeyi unutma.
Hmm. Vay.
Bunların hepsini aşağı atacağım, tamam mı?
Evet anneciğim, sen hepsini aşağı. Vay, bu çok hızlı gitti.
Ben ellerimle ıslıyorum.
Öyle değil, kayması gerekiyor ama. Evet.
Yanıma geliyor bu araba.
Hı hı.
Lula'nın kedi çok güçlü. Şimdi bak.
Hı. Vay, çok güzel oldu.
Bunlar ama daha küçük.
Daha daha küçük. Onlar aslında daha daha büyük.
Bunun küçüğü var. Bak.
Evet. Vay.
Bunu alayım, bunu alayım.
Hmm. Evet ama onlar birer tane birer tane kayar anneciğim.
Bunu öne koyalım.
Vay, çok güzel oldu ama orayı önünü açman lazım. Öteki arabalarında oraya gelebilsinler.
Tamam.
Sonra trafik sıkışıyor. Vay, gördün mü? Evet, bu da bayağı bir hızlıydı. Bu en büyük kamyon. Oo.
Dur dur. Bunun babası bu.
Kardeş, evet, babası onun. İkisi kayabilir oradan. Evet.
Yuvarlandılar gitti yani. Bu ta da da.
Güzeldi. Evet, Noyan hem oynuyor arabalarıyla hem de dans ediyor.
O zaten diyorum ki sadece yürüyüş yapıyorum.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Arkadaşlar, görüşürüz diyoruz.
Bir tane daha oynuyorum.
Tamam, öpücüğümüzü atıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Bayan.
Abone olmayı unutmayın bize.